Yine yeni bir videodan herkese selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomun konusu iki bin on iki model Nissan Qashqai araçlarda servis bakım kilometresi nasıl sıfırlanır? Öncelikle yarım kontak yapıyoruz. Sonrasında sağda görmüş olduğunuz butona birkaç kez basıyoruz. Ta ki ayarlar bölümüne gelene dek. Uzun süreli basıp ayarlara giriş yapıyoruz. Burada bakım sekmesine gelip giriş yapıyoruz. Servise uzun süreli basıp görmüş olduğunuz bu sıfırla butonuna basarak e, aracımızın servis bakım kilometresini sıfırlamış oluyoruz dostlar. Ben bir hafta önce yaptığım için şu an tekrardan yapmayacağım. E, araç otuz bin kilometreye göre e, ayarlanmış. Lakin biz aracımıza on bin kilometrede bir bakım yapıyoruz. E, hani bu üç bakımda bir e, servis ışığı yanıyor. Bu servis ışığını söndürebilmek adına bu e, kilometrenin de sıfırlanması gerekiyor. Bu sebeple size de göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Emeğe saygı bağlamında videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.